Allah'ım çok güldüm ya.
Doğum günün kutlu olsun Rüstem.
Rüstem'in kafaya uydu alıcısı yerleştirdi abla.
Yeni yaşın kutlu olsun Rüstem.
Rüstem'in sıfattan nur akıyor maşallah.
Bir dilek tut gerçek olsun Rüstem.
Abi iyi değilsen işaret ver, sosyal hizmetlere haber verelim.
İyi ki varsın, iyi ki doğdun Rüstem.
Rüstem olayı çözmeye çalışıyor, sistem izin vermiyor.
Bugün senin doğum günün, mutluluklar senin olsun.
Rüstem evliliğini sorguluyor.
Hayatının her anına
İade süresi geçmediyse yengeyi değiştir Rüstem.
neşe dolsun, huzur dolsun. Sağlıkla, sevdiklerinle, sürprizlerle, sevinçlerle baş
Rüstem kadar sevilseydik yeter.